Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün sizinle beraber Cuphead'imizin 6. videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün yani çok değişik bosslarla savaşacağız gibime geliyor. Özellikle şu arkadaş bayağı bana sıkıntılı geldi. Arı boss'u. Yani aralarında en zor olacakmış gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Çatal bıçakla acaba ne yapacak, çok merak ediyorum. <laughs> Tahmin edebiliyorum bazı şeyleri ama tahmin etmeye gerek duymuyorum diyelim. <laughs> Oh be, sonunda bitti şu da var ya. 7. 8. denememizde falan başarılı olduk herhalde. Time 1.46, HP bonus 3'te 2, peri yok. Süper Meter da yok. Yani güzel, hiç yokken iyidir. <laughs> Zaten hiç yok çünkü. Oh. Bakalım 3'te 1. 3 boss'tan bir tanesi bitti. Sıradaki kim? Sıradaki gelsin lütfen. Ne oluyor? Hah. Aa, Rangan varmış şurada, en yakın ona gerek. Hadi bakalım. Aa, kazmacı abi. <laughs> Oo, hatırladım ben burayı. Çok gıcık burası var ya. Of. Çok sıkıntı burası. Neyse. Hadi size iyi seyirler. Ben odaklanmak için çalışıyorum. Hadi bay bay.
Basma. Al, kırdım kırdım.
Of. Oraya kadar gelmişiz ya.
Hadi. Hadi. Hadi ya. Koş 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 hayır. Hadi lan geldik oraya kadar. Hadi. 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 <laughs> Psikolojim bozuldu. Atlama. Aşağı atlama. Aşağı atlama. Geçtik. Sonunda be. Sonunda be. Time 1 1 1 2 2 neredeyse 3 2 44 3 1 3 0 5 5. Neyse iyi. Paralar toplamışız en azından. O da bir şeydir. Oyun durdu bir anda. Şimdi direkt şu içimizdeki şeyi yapalım. Evi. Ya da dur, belki shop'ta bir şey vardır. Parayı aldık sonuçta, hemen harcayalım. Para kaçıyor ya. Redstone. Yok ya. Şey. Şu an ihtiyacım olan hiçbir şey yok. Yani bir şeyler alıp sonra tekrar gelmesini falan beklemem gerekiyor. Onun dışında yapabileceğim bir şey yok. Çünkü mantıklı bir şey yok. Şu an. Tamam. Hadi bakalım girelim şu boss'a. Artık bu da son herhalde. Oo, lan. <laughs> Bu konserve kutusunun içinde mi yaşıyor şimdi? Aa bak bunu yaratıcı yapmışlar. <laughs> Boss'u güzel. Güzel. En baştan böyle diyorum yani. O kadar güzel. Oğlum ne oluyor lan? Bak, gelme dur. Dur üste çıkalım. Hayda. Orada olmuyor muydu? En sona kadar gelmişiz neredeyse. Oh oh bitti sonunda be. Hadi hakkımı alamıyorum var ya, hakkımı istediğim şeyi alamıyorum şu oyunda. Time. Time 1.49 güzel. 3'te 2 EP bonus, 3'te 1 peri bonus, 6 6 süper matır, 2 yıldız. Güzel. Kaç verdi? B. Hadi be. Hadi be.
Ya bitti herhalde. Oh. Orada kapıyı açtık. Werner Woman. Ah, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani 3 tane güzelinden boss kestik şöyle. Bu şekilde. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.